Adım Leyla, 30 yaşındayım. 7 yıl ücretli öğretmen olarak görev yaptım. Atanamayan on binlerce öğretmenden biriyim. Öğretmenlik yapmayı çok seviyorum. 7 sene boyunca bu kadar düşük ücret ve yarım yatan sigortayla bu işi yapmamın tek sebebi de bu zaten. Maaşlarımız yerinde sabit dururken gerek gıdaya, gerek barınmaya, gerekse ısınmamız için temel ihtiyaçlara gelen zamlar beni artık bu meslekle vedalaşmaya itti. Çünkü ben artık geçinememeye başladım. 6 yaşında bir oğlum var. Şu an 1. sınıfa gidiyor. Evin maddi anlamda bütün yükü benim sırtımda. Çünkü eşimi 2 sene önce bir kazada kaybettik. Neden ücretli öğretmen olarak 3 kuruş maaşla kadrolu öğretmenle aynı görevi yapıyorum? Şu an ben de atanmış bir öğretmen olsaydım, yarım gün çalışarak oğlumu yanımda çok daha iyi şartlarda büyütme fırsatına sahip olurdum. Öğretmen açığı olduğu halde tıpkı diğer öğretmenler gibi benim de sormak istediğim tek bir soru var. Neden atanamıyoruz?
İyilikle büyüyen bu milleti kötülükle idare edemezsiniz. Kimsenin şüphesi olmasın ki Türkiye iyileşecek.